Arkadaşlarım 5. soruyla devam etmekteyim. 5. soruda bir kare verilmiş arkadaşlarım. Öncelikle karenin şu tırtırlı çizgiden 3 birim bu taraftan kağıt katlanıyormuş arkadaşlarım. Katlandığında 3 birim de bu tarafa gelecektir. Dolayısıyla buradan 3, 3, 6 kısalacaktır. 3x artı 4'ten 6 çıkarırsanız şuraya 3x eksi kaç kalır? 2 kalır. Bundan 6 çıkarırsanız arkadaşlarım. Dolayısıyla bu katlandıktan sonra elde edilen şu kısım 3x eksi 2 olmaktadır arkadaşlarım. Aynı şekilde bu sefer de üst yüzeyden arkadaşlar x eksi 1 yüzeyi katlanırsa şuraya da x eksi 1 gelecek. Toplam bu kare olduğu için toplamda şurasına kadardı arkadaşlar. 3x artı 4 kadardı. 3x artı 4'ten 2 tane x eksi 2 çıkarılacak. Şurası 2x eksi 2 yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla 3x artı 4'ten çıkarırsak 2x eksi 2'yi arkadaşlarım. Buradan 3x'ten 2x çıkarsa 1x kalır. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. 4, 2 daha 6 kalır. Arkadaşlarım şu kısım, kalan kısım arkadaşlarım ne kadarmış? 3x, x artı 6'ymış pardon arkadaşlar. Yazdık şöyle. Buradan şu kısmı da arkadaşlar 3x eksi 2 burayla aynı oluyor biliyorsunuz. Orayı bulduk. 3x eksi 2 kadar. Gençler şurası x eksi 1 ise burada x eksi 1, burada ne kadardır? X eksi 1'dir dedik. Şu kesilen kısımda 3'tü arkadaşlarım. Şuradan biliyoruz. Dolayısıyla bu iki boyalı alanı topla demiş arkadaşlar. Alan n çarpı boydu. Nx 3x eksi 2 ve x artı 6. 3x eksi 2 ile arkadaşlarım x artı 6'yı ne yapacağız? Çarpacağız buradan. Ne çıkacak? 3x kare artı 18x eksi 2x. 18x'ten 2x çıkarsa arkadaşlarım ne kalır? Ya da tek tek yazayım isterseniz. 18x eksi 2x eksi 12 yazdık arkadaşlar. Bu mavi alanı düzenlersek en son 3x kare 18x'ten 2x çıkarsa artı 16x eksi 12 bulduk arkadaşlar. Şimdi sarı alanı bulalım. Sarı alanda eni 3, boyu x eksi 1. 3 çarpı x eksi 1 olur. Çarparsanız arkadaşlar 3x eksi 3 olacaktır. 3x eksi 3 de buradan katkı sağlanacak. Bize bunları toplayın dediniz arkadaşlarım. İki taralı alanın toplamını soruyor soruda. Toplarsanız 3x kare artı 19 tane x arkadaşlarım eksi 15 elde edildi. Böyle bir sonuç Evet, boyalı alanların farkıymış arkadaşlarım. Onun için bizim bundan şu 3x eksi 3'ü çıkarmamız gerekirmiş. Onu hemen düzeltelim. 3x kare artı 16x eksi 12'den çıkaracağız 3x eksi 3'ü arkadaşlar. Burada eksiyi dağıtırsak eksi 3x eksi ile eksinin çarpımı artı 3 yapar. 3x kare artı 16x eksi 12 demiştiniz. Buradan 3x kare 16x'ten 3x çıkarsa arkadaşlar 13x kalır. Eksi 12 artı 3 ise eksi 9 yapacaktır. Dolayısıyla çözümümüz D şıkkı olmalıdır. Bir başka soruya baktığımızda arkadaşlarım, her adımda bir ayak boyu ilerleyen oyunculardan demiş. Birinci oyuncunun ayak boyu 12 santim, ikinci oyuncunun ayak boyu 15 santimdir. Oyuncular adımlama yaparken aralarında boşluk bırakmamışlar arkadaşlarım adımlar arasında. Eşit sayıda adımlar atarak birbirine çizgi boyunca arkadaşlarım ilerlemişler. Bu oyuncular son adımlarını attıklarında aralarındaki mesafe tamamen kapanmış ve ayak uçları birbirine değmiştir dedi. Peki başlangıçta oyuncuların arasındaki mesafe 2,5 metreden kısa olduğuna göre demiş. Arkadaşlar şuranın hepsi x ise x 2,5 metreden daha kısa olacakmış. Peki 2,5 metre kaç santim hocam? Yüzle çarpmak gerekecek. 25 bölü 10'u yüzle çarparsanız arkadaşlarım bununla bu gidecektir. 250 santim yapacaktır. Mesafe 250 santimden daha kısaymış. Arkadaşlar bunun her bir adımı 15, diğerinin her bir adımı 12'dir. Bunlar birer adım attığında birbirlerine 15, 12 daha 27 santim yaklaşırlar. Ve en son arkadaşlarım işte diyelim bu 15, bu da diğeri de adım attığında ikisinin parmakları ucuca değdiğine göre arkadaşlar bu x mesafesi 27 santimin neyi olmalıdır? Katı olmalıdır. Dolayısıyla arkadaşlar x 27 santimin katı olur. 27 santimin bir katı olacaktır. Onu biliyoruz. Peki 27 santimin katı hangi şıkta mevcuttur? Bakalım arkadaşlarım. Mesela 10'ar kez adım attığını düşünürseniz x'in toplam adım mesafesi 270 olacaktır. 270 250'den daha fazladır. Onun için bir kere 27 düşerseniz arkadaşlar kalan 243 olacaktır. Arkadaşlarım 243 şıkkı 250 santimden daha küçüktür dediği gibi arkadaşlarım ve bu x mesafesi en çok ne olabilir? 243 olabilir dedik arkadaşlar. Bir başka sorumuz ise şöyledir. Farklı harflerle isimlendirilmiş dikdörtgensel bölgelerin bir yüzeylerinin alanı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir tam sayıdır demiş arkadaşlar. Bu dikdörtgenin tamamı kenarları Çakıştırılacak ve üst üste gelmeyecek şekilde yeni bir dikdörtgensel bölge oluşacak. Buna göre yeni oluşmuş dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğu en az ne olur? Yeni oluşturduğunuz dikdörtgensel bölge kare olur ise arkadaşlarım çevre uzunluğu minimum olacaktır. Karede bir dik kesişen dörtgendir. Dolayısıyla arkadaşlar elinizdeki A, B, C, D, E dörtgenlerini yan yana koyarak topladığınızda bu oluşacaksa, yan yana birleştirip bu kareyi oluşturacaksanız bunların hepsinin alanının toplamı karenin bir kenarını bize verecek. Karenin alanını verecektir arkadaşlar. Dolayısıyla buradan 56'ya 4 eklerseniz 60 eder. 20 daha eklerseniz 80 eder arkadaşlar. Peki 80, 80'e 40, 48 eklerseniz arkadaşlar 128, 2 daha 130 eder. 50 daha 180 eder. 208 yapar arkadaşlar toplam. Yanlış toplamadıysak 208 yaptı alanın tamamı. Peki bir karenin eni x ise boyu da x'tir. Alan ise n çarpı boydan x kare yapar. X kare eşittir 208 bulursunuz. Buradan arkadaşlarım şöyle yaklaşık değer bulursanız 208 x kare 208 ise x kök 208 yapar. Kök 208 yaklaşık olarak kaçtır diye sorulduğunda ne yapacaksınız arkadaşlarım? Hemen 14'ün karesi nedir? 196 biliyorsunuz. 196'dan büyüktür arkadaşlarım. Bundan sonraki sayıdan da daha küçüktür. Dolayısıyla 14'ten daha büyükse burası 14 virgül bir şey olacak. 15 de 225'tir biliyorsunuz bu aralıkta. Arkadaşlar 14,5 gibi kabul edebilirsin. 14 nokta buraya daha yakın diye arkadaşlarım ne yapabilirsiniz? 14.3 kabul edin. Önemli değil küsuratı arkadaşlarım. Peki burayı bir kenarını 14.3 bulduysanız size çevre soruluyor. Kaç tane x var? 4 tane. 14.3'ü arkadaşlarım 4 ile çarpacaksınız ya da gidip 14'ü 4 ile çarpın arkadaşlar. Kaç bulacaksınız? 56 virgül, bu üçlülerden de bir şey gelecek arkadaşlar. 57 virgül bir şey olacak. En yakın şıkkı işaretlerseniz 58 olur sorunun doğru çözümü. Çünkü şuradaki küsuratı tam bilmiyorsunuz arkadaşlar. Peki. Bir diğer sorumuz ise şöyledir arkadaşlarım. Bir diğer sorumuz. Top oynamak için dışarı çıktığında topunu evde unuttuğunu fark eden Pınar topunu balkondan atılmasını istedi ve topu atmışlar arkadaşlar. Top yerden balkon ya da topun atıldığı mesafe yerden 2.4 metre yüksekteymiş. Serbestçe aşağıya bırakıldığında yere her çarptığında arkadaşlarım top bir önceki yüksekliğin 1/8'i. Şimdi bu 1/8 ne demek? 8 2'nin küpüydü. Yukarı davet ederseniz 2 üzeri eksi 3 bulursunuz.
Arkadaşlarım her seferinde 2 üzeri eksi 3 1 bölü 8'i kadar yükseliyor. Üçüncü yere çarpmış. Topu bıraktınız arkadaşlarım. Top geldi yere birinci kez çarptı. Birinci kez ve yükseldi. Yükselirken ilk yüksekliğin ne kadar yükselecekti arkadaşlarım? 2 üzeri eksi 3'ü kadar. 2 üzeri 4'ü 2 üzeri eksi 3 ile çarparsanız buradan 2 üzeri 1 bulursunuz. 2 üzeri 1 kadar yükselir. Sonra gelip bir daha yere çarpacak ikinci kez. Bu sefer de arkadaşlar 2 üzeri 1'in 2 üzeri eksi 3 katı kadar yükselecek. Tabanları aynı üstleri toplarsanız ne kadar bulursunuz sonucu arkadaşlar? 1 eksi 3 daha 2 üzeri eksi 2 bulursunuz. Top yere çarptı. 2 üzeri eksi 2 kadar yükseldi. Tekrar gelip yere çarptı üçüncü kez. Bu sefer de arkadaşlarım bunun 1 bölü 8'i yani 2 üzeri eksi 3'ü kadar yükselecek. Eksi 2, eksi 3 daha tabanlar aynı üstler toplanır. Üçüncü yere çarptıktan sonra toplam 2 üzeri eksi 5 kadar ne yapıyormuş? Şu ikisinin toplamı kadar yükseliyormuş arkadaşlarım. Cevap B şıkkı olmalıdır dedik. Bir diğer sorumuz şöyle arkadaşlarım. Su kıtlığı durumunda ülke veya bölgede kişi başına düşen su miktarına göre aşağıdaki gibi sınıflandırılır demiş arkadaşlar. Yıllık kişi başına düşen su miktarına göre su kıtlığının durumu işte 1700 metreküpten daha fazlaysa su sorunu yok. 1700 ile 1000 arasındaysa su sıkıntısı var. 1000 ile 500 arasındaysa arkadaşlar su kıtlığı var. 500'den daha küçükse, 500 metreküpten daha az su kalmışsa mutlak su kıtlığı var denilirmiş. Su sıkıntısı durumu var olarak belirlenmiş bir bölgede yıllık ne kadar arkadaşlar? 25,5 milyar metreküp varmış arkadaşlar. Milyar ne demektir arkadaşlar? Milyar 10 üzeri 9 demek. 10 üzeri 9 metreküp kadar arkadaşlarım ne var? Su var. Peki bu virgülü sağa doğru bir kaydırırsanız arkadaşlarım, sağa doğru bir kaydırırsanız buradan bir azaltmalısınız biliyorsunuz. 25 255 çarpı 10 üzeri 8 bulursunuz. Sağa doğru bir kaydırırsanız arkadaşlar bu kadar metreküp su varmış. Bu neymiş ama? Toplamda olan su. Peki arkadaşlarım bu bölgenin nüfusu bilinmiyormuş. Nüfusunun bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bir soru var. Ve bize diyor ki arkadaşlarım su sıkıntısı durumu var olarak belirtilmiş. Peki su sıkıntısı var ne demek? Su sıkıntısı var 1700 ile 1000 arası demek. Arkadaşlarım bu sayıyı 1700'e bölerseniz, şunu 1700'e bölerseniz arkadaşlarım 1700'e şöyle sıfırlarla çok uğraşmayın. 255'i 17'ye bölmeye çalışın. 255 bölü 17 yaparsanız arkadaşlarım bir kere 17 17 olacak.
Geriye 85 kalacak. 85'te 5 kere 17'dir arkadaşlarım. 15 çıkacak. Bununla bu gittiğinde 15 çıktı. 2 0 2 0 götürür. 10 üzeri 6 buldunuz arkadaşlar. Bilimsel olarak gösterirseniz şuradaki virgülü bir sola kaydırırsanız arkadaşlarım bunu bir arttıracaksınız. Peki su miktarı 1700 kalması için kişi sayısının 1,5 çarpı 10 üzeri 7 olması lazım arkadaşlarım minimum. Peki başka ne olur hocam? Peki 1000 olsa ne olacaktı arkadaşlar? Biz burayı 1000'e bölecektik. Peki 1000'e bölsek ne olurdu arkadaşlarım? 1000'e bölsek şuradan 3 0, 8'den 3 tanesini götürecek. 255 çarpı 10 üzeri 5 kalacaktır. Buradaki virgülü 2 kaydırırsak arkadaşlar 1, 2. Burayı 2 arttıracaktık. 2.55 çarpı 10 üzeri 7 olacaktı. Bizim arkadaşlarım nüfus sayımız bu aralıkta olmalı ki toplam şu miktar suyu bu nüfusa bölelim ki bu değerleri bulalım arkadaşlarım. Dolayısıyla 1,5 ile 2.55 arasında bir şık aramalısınız. O da arkadaşlarım 2.3 çarpı 10 üzeri 7 C şıkkı sorunun doğru çözümü olacaktır. Arkadaşlarım bir diğer 10. soruya baktığımızda örnek üzerinden hemen gidelim arkadaşlar. 3 kart seçilecek. Mesela eksi 2, 2 ve 4 kartlarını seçen bir öğrenci şekildeki gibi arkadaşlar üstün üstü çarpılır mantığından ya da üstün üstü şeklinde yazarak arkadaşlarım 256 sonucunu bulabilir. Biz konu anlatırken negatif sayılarda üstün üstü varsa arkadaşlarım önce ne kontrolü yapılacağını söylemiştik. İşaret kontrolü. O da nasıl olacaktı arkadaşlar? Şöyle bir daha yazayım ben bunu. Eksi 2 üzeri x üzeri y yazdığımda bu x sadece 2'nin kuvvetidir ama y hem eksinin hem de 2 üzeri x'in kuvvetidir. İlk önce arkadaşlar işaret kontrolü, sonra üstün üstü çarpıları unutmayalım lütfen. Peki arkadaşlarım Ali'ye sıra geldiğinde Ali kart seçecekmiş arkadaşlar. Birinin pozitif olduğu kesin belliymiş. Peki bunlardan pozitiflerden herhangi birini alsın. Mesela arkadaşlarım diyelim biri aldı. Üstüne 0 pozitif değil, bir diğeri 0 olsun. Diğerden ne olursa olsun artık bir önemi kalmaz arkadaşlar. Ne olursa olsun eksi 5 yazdım. Üstün üstünü çarptım. 0 kere eksi 5 ne yapar arkadaşlar? 0. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Dolayısıyla biz bu şıkkı sağlayabiliriz. Arkadaşlarım eksi 1 bölü 25 bulunabilir mi diye düşünelim. 25 sayısı 5'in karesidir. Onun için ilk sayıyı eksi 5 seçtiğini farz edebiliriz.
Arkadaşlar ondan sonraki sayının arkadaşlarım ondan sonraki sayının eksi 5'in karesi, hani biri pozitiften 2'yi bulduk pozitif olarak arkadaşlarım olduğunu söyleyelim. Onun da üzerine eksi 1'i seçer isek şöyle bir şey elde ederiz. Hocam üstün üstünü çarpalım mı? Hayır. İlk önce işaret kontrolü yapalım. Eksinin tek kuvvetleri eksidir arkadaşlarım. Sonra da 5'in karesini yani 2'nin 5'in karesinin eksi 1. kuvvetini alacak. O da arkadaşlarım 5 üzeri eksi 2 yapacaktır. Buradan eksi negatif üst buna takla attır demek 1 bölü 25 bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sağlanabilir. Peki diğerine baktığınızda eksi 64'ü bulabilir misiniz? Bir tanesi pozitif olmak şartıyla. Arkadaşlar 64 ya 2 üzeri 6'dır. Ya da 6 yok gördüğünüz gibi. Eksi 6 veya 6 yok. Oradan ilerleyemezsiniz. Ya da 4'ün küpüdür arkadaşlarım. Dolayısıyla siz eksi 4 alırsanız üstüne 3 yazarsanız pozitif bir sayı kullandınız. Onun da üzerine eksi 1'i kullanırsanız arkadaşlar ne olur? Bakalım. Eksinin tek kuvvetleri eksi yazdığınız üstün üstü çarpılır. 4 üzeri eksi 3 yapar arkadaşlar. Eksiye karışmadık. Negatif üst takla attır demek. 1 bölü 4'ün küpü. 4'ün küpü 64'tü arkadaşlar. Buradan 1 bölü 64 bulduk. Bize 64 lazımdı. Tekrar yapalım. Pardon arkadaşlarım. Tekrar seçelim. Eksi 4'ü birinci kart olarak seçsin. Üstüne 3'ü seçsin. Onun da üzerine arkadaşlarım ne seçebilir? Ya da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Eksi 4 üzeri eksi 3'e eksi 1 seçebilir dedik. Gençler böyle olsa olur mu? Bakalım hemen. Böyle olursa arkadaşlarım eksi 64'ü elde edebiliyor muyum? Evet, şöyle olursa eksi 64'ü elde edebiliyorum ama bir tane sayı pozitif olmalıydı. Pozitif sayı kullanmadığım için olmuyor. Zaten 4 yok değil mi? O zaman arkadaşlarım hangi şık olmuyormuş? Bu D şıkkı olmuyormuş arkadaşlarım dedik. Peki bir başka sorumuz arkadaşlar. Bir başka sorumuz ise şöyle. Arkadaşlar soruyu çözerken şu değerleri kullanacağım. Kök 3'ün yaklaşık değeri 1,7 iken kök 2'nin yaklaşık değeri ise arkadaşlarım 1.4'tür. Bunları bilin lütfen. Peki bu soruda arkadaşlarım bana böyle raflar imal etmem gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bu raflardan 10 tane yapacakmışım. 3 tane her bir rafta 3 kırmızı var. 10 rafta arkadaşlarım 30 tane kırmızı tahta kullanmalıyım. Her birinin uzunluğu kök 2 olduğu için toplam 30 kök 2 metre uzunluğunda tahtaya ihtiyacım var. Arkadaşlar kök 2 gördüğüm yere 1,4 yazarsam Bunlar gittiğinde 30, 12 daha 42 metrelik tahtaya ihtiyacım var. Arkadaşlar bunların her biri 6 metre olduğu için 6 kere 7 42 olduğu için 7 tane kırmızı tahtaya ihtiyaç duyacağım arkadaşlarım. Dolayısıyla 42'yi şöyle 7'ye bu 6 metreye böldüm. 7 tane bu tahtadan lazım. Aynı şekilde arkadaşlar diğerine bakar isek gördüğünüz gibi her bir rafta 2 tane mavi tahta lazım. Her biri kök 3, 2 kök 3 metre uzunluğunda tahta lazım. Siz bunlardan 10 tane imal edeceğiniz için 2 kök 3'ü 10 ile çarpın, 20 kök 3 metre uzunluğunda tahtaya ihtiyacınız var. Kök 3 gördüğünüz yere arkadaşlar 17 bölü 10 yazdığınızda buradan elde edeceğiniz sonuç 34 metrelik ne lazım? Tahta lazım arkadaşlar. Peki her bir mavi tahta 9 metre. 34'ü 9'a böldüğünüzde arkadaşlarım 3 kere 27 yapacak. Geriye arkadaşlarım kaç kalacaktır? 7 metre kalacaktır. Bu 7 metre için 9 metrelik bir tahta daha kullanacağınız için toplam 4 tahta gerekir. Arkadaşlar kırmızı 7 tahta, mavi 4 tahta, toplamda 7 4 daha 11 tahtaya ihtiyaç duymanız gerekli arkadaşlarım. Bu şeyleri imal edebilmek için rafları. Peki bir diğer soruya dönersek. Bir diğer soruda ise şöyle bir yorum yapılmalı arkadaşlarım. Bu soruda bir proje çizilmiş arkadaşlarım. Demiş ki bu arsanın alanı 1120 metrekare olacak ve bu soruda önemli olan şunu bilmek. Arsa ve evin kenar uzunlukları 10 metreden fazla olacak ve arasında asal olacaktır arkadaşlarım. Alan neydi? En çarpı boy. 1120'yi arkadaşlarım asal çarpanlarına ayırdığınızda arkadaşlar şöyle asal çarpanlarına siz ayırın arkadaşlar algoritma yöntemiyle. Bulmanız gereken şeyler aralarında asal çarpanları 1120'nin 32 çarpı 35'tir. Dolayısıyla biz burada bize sorulan soru şu ev kapısıyla bahçe kapısı arası uzaklığı minimum yapın. O zaman ben bu uzunluğu 32 seçmeliyim ki burayı 32 metre, şu eni 35 metre seçiyorum ki arkadaşlarım uzaklık minimum olsun. Peki onun dışında evin ise alanının arkadaşlar evin toplam alanının 300 metrekare olduğu söyleniyor. O da bir dikdörtgen. En çarpı boy yapmalıyız. Arkadaşlar en çarpı boy 300 olacak ve arasında asal olacak. Arkadaşlarım 300'ü yine algoritmayla ayırdığınızda 12 çarpı kaç bulmanız lazım? 12 kere 25 bulursanız arasında asal olur. Bunun çarpanları 30 10 var. 30 ile 10 arasında asal değil. 15'te 20 var, arasında asal değil. Ama 12 ile 25 arasında asal. 12, 25'i bölen hiçbir sayı bir dışında 12'yi bölmez. 12'yi bölen de 25'i bölmez arkadaşlarım. Dolayısıyla burayı 12 metre, uzun kenarı 25 metre alıyorsunuz. 12 metre, 2 metre de bura 14 metre. Arkadaşlar 14 metreye şurayı bize soruyor. X metreye eklediğimde toplam 32 olacak. 32'den 14'ü düşerseniz arkadaşlar Elde edeceğiniz sonuç 18 metre olurmuş burası arkadaşlarım. Soruda bunu sormuş. Cevabınız C şıkkıdır. Diyelim, videomuz çok uzun olmasın. YouTube'a rahat yükleyelim arkadaşlarım. Burada kalalım. Diğer sorularla devam edeceğiz.